6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli ard arda yaşanan depremler çocuklarda psikolojik travmalara neden oldu.
Deprem olağan dışı bir durumdur ve çocukların verdiği tepkiler de olağan dışı olan bir duruma verdikleri olağan tepkilerdir. Bu tepkileri incelediğimiz zaman çocuklarda genellikle yüksek kaygı ve korku görüyoruz. Ancak bu durumları da çok normal karşılıyoruz. Çünkü bu dönem biz yetişkinlerin bile gerçekten baş etme stratejilerinin zorlandığı bir dönem. İncelediğimiz zaman ne gibi tepkiler verdiklerini gördüğümüz zaman genellikle uyuyamama ya da çok uyuma, yeme içme düzenindeki bozukluklar, anne babadan ayrılmak istememe, uzun süre anne babayı yanında isteme, yoğun kaygı, yoğun korku, fiziksel olmayan mide bulantısı, baş ağrıları, baş dönmesi gibi tepkilerle çok karşılaşıyoruz ve bu dönemde altını çizerek söylüyorum, bu tepkiler çok normal. Çünkü biz maalesef ki şu an olağan dışı bir dönemdeyiz.
Ölüm ve yıkımlara neden olan şiddetli sarsıntılar çocukları olumsuz etkiledi.
Çocuk deprem anında neredeydi, yanında kim vardı, kaç dakika yakalandı, herhangi bir yakınını kaybetti mi? Bu gibi değişkenlerin hepsi çocuğun da kaygı ve korku durumunu etkileyecektir.
Her doğal afet gibi depremin de insan psikolojisinde yıkıcı bir etkisinin olduğunu ve çocukların da bu süreçten olumsuz etkilenebileceğini belirten Psikolog Hatice Köroğlu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Üç şey öneriyoruz. Birincisi fiziksel temas, ikincisi duygusal temas, üçüncüsü de duygusal temas. Ama ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Önce ebeveyn oksijen maskesini bir kendine takmalı. Çünkü iyi olmayan bir ebeveyn asla çocuğuna iyi gelemez. Çocuklar izleyerek, görerek, taklit ederek yaşayan varlıklar. Eğer anne baba çok kaygılıysa, anne baba çok korkuyorsa muhtemelen çocuk da onun tepkilerinden etkilenecektir. O yüzden ebeveyn olarak kendi duygumuza yer açmak çok önemli. Kendi duygularımıza yer açabildiğimiz takdirde çocuklar da bu duygulardan etkilenecektir. Kendi duygularımızı isimlendirerek çocuğun da duygularını sormak belki bunun ilk aşaması olabilir.
Depremi yaşayan çocuğun deprem hakkında doğru bilgilendirilmesi, güven duyması açısından önemli olduğuna değinen uzmanlar, çocuğa yaşanan bu durumun normal olduğunun anlatılması gerektiğini belirtiyor.
Örneğin çocuğa nasılsın, deprem hakkında ne biliyorsun, şu an ne hissediyorsun gibi sorular. Evet haklısın, ben de korkuyorum, çok normal, korkutucu bir şey yaşadık ama şu an evdeyiz, güvendeyiz, evimiz sağlam gibi güven verici ifadeler çocuğa iyi gelecektir.
Çocuklarda yaşanan sorunların uzun sürmesi durumunda bir uzmandan destek alınması gerekiyor.
Bu olağan dışı tepkiler 2 haftadan fazla uzun sürüyorsa, çocuğun çok iyi olan okul başarısı bu depremden sonra yoğun bir şekilde düşüyorsa bir uzmandan destek almakta fayda var diyebiliriz.